Altıncı aleme geçen ruh, beşinci alemdeki ruhlara rehberlik etmek üzere gönderilir. Beşinci alemde en güzel şekilde rehberliğini yapan ruh, altıncı aleme geri döndüğünde, orada Yüce Allah'a hesap verdiğinde ödül olarak yedinci aleme çıkar. Yedinci alemden de altıncı alemin ruhlarına rehberlik etmek üzere gönderilir. Burada da başarılı olduğunda yedinci aleme döner ve Yüce Allah tarafından sorgu suale çekildiğinde ödülünü alırsa sekizinci boyuta geçer. Bu böyle yetmiş bininci aleme kadar devam eder.